Çocuklar sadece izleyerek mi öğreniyor, yoksa öğrenmek için doğrudan yaşamak mı gerekiyor? Bu sorunun yanıtını bulmak için Bandura bin dokuz yüz altmış bir yılında tarihe geçecek bir deney tasarladı. Bu merak onu psikoloji tarihine geçen bir dizi deneye götürdü. Dizide ana kahramanlar bir grup anaokulu çocuğuydu. Bu deneyde birçok farklı versiyon uygulanıldı. Bu versiyonlardan birinde şöyle ki bir oda, bir de BoboDoll adında şişme bir bebek vardı. Bu oyuncak dolu odada bir de yetişkin bulunuyordu. Bu yetişkin, e, bu BoboDoll oyuncağını vuruyor, bağırıyor, hatta tekmeliyordu. Ardından, e, çocuklar da bu odaya alındı. Ve odaya alınan çocuklar şaşırtıcı bir şekilde aynı şeyleri uyguladılar. Onlar da vurdular, bağırdılar. Hatta daha da yaratıcı davranıp ellerine silah alıp vuranlar bile oldu. Tabii ki bu deneyin birçok farklı versiyonu da uygulanıldı. Şöyle ki, e, bu televizyondan da izletildi. Hatta bunun çizgi film versiyonu bile uygulanıldı. Hepsinde sonuç aynıydı. Çocuklar şiddet içerikli şeyleri gördüğünde bunu taklit ediyorlardı. Ancak çocuklar sadece olumsuz şeyleri değil, olumlu davranışları da taklit ettiler.
Bandura bu kez modelin davranışını değiştirdi. Yetişkin oyuncaklarla nazikçe oynadı, paylaşımcı davrandı.
Yani gözlenen davranış değişince öğrenilen davranış da değişti. Bu bulgular sosyal öğrenme kuramının da temelini ortaya attı.
Bandura'nın laboratuvarındaki BoboDoll artık her birimizin ekranında. Sizce ekran başında farkında olmadan öğrendiğimiz davranışlar neler?